Cenk mi sorun?
Tabii ki Cenk uzun zamandır beraberdik. O da yuvasını kurmak için bir mücadelede. Antalya'da nişandan sonra gitti. Büyük oğlumu çok seyrek görüyorum. Çok seyrek arıyor. Bunlar tabii ki de yalnızım. Birden boşluğa düştüm. Yalnızım. İyi ki de buradayım. Gerçekten iyi ki de buradayım.
Peki şimdi Cenk düğün hazırlıkları için Ebru ile Antalya'da.
Tabii ki, tabii ki.
Bu sadece mesafe ayrılığı. Hani bir telefon, arama, sorma.
Her gün, her gün hem internetten konuşuyoruz, hem telefonla konuşuyoruz. Ebru da hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Sadece özlem, belki benim de yalnızlığım, onların gidişi beni birden boşluğa düşürdü. Belli etmemeye çalışıyorum ama herhalde böyle zaman zaman işte çok çok çok.
Ya da çok alışkınsın onlarla vakit geçirmeye.
Hani <laughs> Yıldırım Bey anne kuzusu demişti ya oğluma. Aslında öyle değil de bir şeyler herhalde.